Sadece doğru yere yürüyormuşuz, tersi yürüyorum, şu şimdi ters yürüyorum. Pudade, Google, iPod, Nothing, No, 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 Olsun bana dedi, Fuck it de bana. <gülüyor> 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 Yeter bu kadar da Bangkok, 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 dedi, Bangkok, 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 Selamlar gençler. Uzun bir süre sonra tekrardan birlikteyiz. Bugün Tayland Bangkok'ta 24 saatim var ve bu sürede bu şehirde neler yapabileceğimi keşfedeceğiz. İstanbul'dan başlayan maceraya gelin hep beraber tanıklık edelim. Uzun bir süredir video paylaşmadığım için kanalın etkileşimi oldukça düşük. Eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Gelin hep birlikte yorumlarda buluşalım. Şimdi ise saat sabah 4 İstanbul.

Bu videoları da direkt başlamıyorum. <laughs> Uyandığımdan beri Allah çalışsın. Uyandığımdan beri mi? Vallahi beri de şey yok. Sen sen parçasın. Duşumu bile şey yaptım. Vallahi. Vallahi. Çok şey, Her şey, Günaydın. Canım memleketim. <laughs> Kağıthaneden. Sadece 24 saatliğine Tayland'a gidiyorum. Ve oradan sonra küçük sürpriz bir şey daha olacak. Onu boş ver. Şimdilik araba bir tane araba bulup bizim bir türlü İstanbul Havalimanı'na gitmemiz lazım. İstanbul Havalimanı'na gittik mi bu işe. Şu an saat 4. 4.30. Saat kaç parkamız Saat... <laughs> kaç? 4.30. Sekizli uçak rahat rahat gideriz. Bir tane bize herhalde bir arabayı bulalım da ondan sonrası kolay. Arabayı da aldık. Arabayla artık. Allah'a amanet Gidiyoruz İstanbul Havalimanı. Bir yarım saate falan herhalde orada oluruz zaten. İnşallah şu uçağı kaçırmayalım da başka bir şey istemiyorum ya. Vallahi şu uçağı kaçırmayalım ya. Abi Allah aşkına benimle konuşmaya devam et. Ben yoksa uyurum abi. Vallahi bak benimle tamam. bir konuşmaya devam tamam, et. Tamam tamam. Tamam, yani. tamam. Havalimanı Otoparkı'na da geldik. Şimdi bir havalimanına gideceğiz. Havalimanında bu çantaları mantalı çekin yaptık mı kafa rahat en azından Bangkok'a 24 saat 24 saat Bangkok'a 24 saat Tayland 24 saat 24 saat boyunca sadece Tayland'da olacağım ama 24 saatinde Tayland'a gidiyorum yine uçak, uçak. uçak bileti çekin falan filan işlerini hallettikten sonra Türkmenistan'a doğru yola çıktık. Ama ben o uykula hal ile ne video çekebildim ne herhangi bir şey yapabildim. O yüzden hiçbir şey yapamadım. Sonra ise Türkmenistan'a vardık. Havalimanında o kadar yorgundum ki vallahi ne video çekesim var. Bir de uzun zaman sonra ilk defa video çektiğim için hiç kafam dahi çalışmıyor zaten. Yorgunum bayağı aynen. Şimdi Türkmenistan'a geldik. Türkmenistan aktarma oluştuğumuz için. Burası çok acayip ya. Vallahi bak Allah çarpsın çok acayip. Adamlar asker masker var. Komünist ülkemiz zaten. Asker masker. Değişik değişik şeyler ya vallahi. Bir de Türkçe yani benziyor. Dilleri o kadar çok benziyor ki mesela bak. Ne yazıyor burada? Çok da benzemiyormuş ya. Şimdi saat 3 falan. 6.30'da uçuş var. 6.30'da da Bangkok'tan gittik mi? Bangkok'tan ineceğiz. Bangkok'a ineceğiz. 6.30'da buradan kalkacağız. 3'te Bangkok'a ineceğiz. O zaman zaten ana şey başlayacak. o zamana kadar dinlenmek lazım. Bu kafayı dinlendirmek lazım. Ben bu kafayı durduramıyorum. Uyuyamıyorum. Hiçbir şey anladınız mı dediğimden? Valla ben hiçbir şey anlamadım. Valla ben hiçbir şey anlamadım hatırlamıyorum da. Ama anladığım kadarıyla üst saat falan aktarma beklemişiz. Ama gerçekten Türkmenistan'da Türkmenlerin dilini anlamak oldukça keyifliydi. Mesela bak çagaların oyun meydançası. Bak mesela hacatana. Hacatanalar var. Hacatanalar. Hacatana. Sonrası uçağımıza bindik ve 19-20 saat sonrasında istediğimiz, olmak istediğimiz yere vardık. 24 saat sonradan saat 5'te Bangkok'tan selamlar. Şu an Bangkok'a indik anca yani uyu kalk uyu kalk anasını avradını satın. Kaç saat oldu? 24 saattir yoldayız yani 24 saattir anca geldik. ya zaten 24 saat Bangkok'ta geçireceğiz. 24 saattir anca Bangkok'a geldik. Burası şu an nem oranı o kadar fazla ki yani o kadar fazla ki inanılmaz derecede fazla nem oranı. 29 derece diyor hissetme en az 40 ve şu an sabah 5 yani daha güneş yok. Yolda falan vantilatörler var yani o kadar. Hava limanındayız. Şöyle metro açalım. metro açılana kadar beden edelim valla. Bize bir müsaade yani. Yadımı çıkartabilir miyim? Metro açılana kadar biraz dinlenelim. Ona kadar. Oradan sonra zaten Bangkok'tan selamlar. 1-2 saatlik nefis uyku çektikten sonra metronun açılma vakti geldi. Ve biz de atladık metroya ve şehre doğru yola çıktık. Ekranların sevilen yarışması duraktan durağa kaldığı yerden devam ediyor. Bir sonraki durağa varmadan 5 soruya doğru cevap vermek zorunda. Arkadaşlar <gülüyor> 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 Metrodan indik Metroyu da bu şehre geldik Şimdi şehren bunların böyle Grand Palace bu belediye binası diyeceğim Grand Palace nedir ya Saray işte bu kralın falan yaşadığı sarayımsı bir şey işte Büyük saray gibi Bir de onların yanında işte böyle tapınaklar falan var Onları falan gezdik mi? geldik. Bunlar çok rahat ama yalnız yani harbiden çok rahatlar yani. Bir tane dayı vardı tam önümde metro sırasında. Vallahi hiç beklemediğini an böyle iki tane bir tane iki tane zonklattı. Vallahi değişik diye yani. bir arkadaşla takip etmeye başlamış oldu. Az bir korkunç değildi yani. O da korkunçtu. Allah ne olursa olsun artık. Ne olacaksa olsun amına. Neredeyiz? Dağda dağda. Ama gerçekten bir tane hippi kılıklı bir tane adam vardı. Taylandlı değildi yani kesinlikle Taylandlı değildi. O da turisti ama orada mı yaşıyor veya turist olarak mı geldi bilmiyorum. Adamla biz aynı metroda indik ve adam metrodan bizi yaklaşık 15-20 dakika boyunca takip etti. Adamın tipi de güven vermediğinden dolayı böyle acayip bir tipi vardı adamın böyle. Saçlar maçlar dağınık mağınık. Hayır bir de mesela enteresan yerlere girelim diyoruz ki bizi takip ettiğini yani en azından yolumuzu anlamasın yani nereye gittiğimizi takip edemesin veya kaybolalım yani kendimizi kaybedelim diyoruz yani adam bizi artık takip etmesin diyoruz. Adam oralarda bile bizi takip et Sonra da metrodan aşağı doğru bir çıktık bir yerlere girdik falan bir sağ sol bir daha yaptık adam birden kayboldu. Bizim de içimiz bir rahatladı yani. Sabahın köründe herhangi bir olay yaşamak kimsenin hoşuna gitmez. Neyse sonrasında gittik kahvaltımızı etmeye. Şimdi 7-Eleven'dan böyle bir tane bir şey aldık. Onu yiyeceğiz. Ondan sonra buradan dümdüz 2 kilometre falan yürüme mesafesinde bir yere gideceğiz. Aldığımız şey de böyle. Ne yiyorsun? Ananaslı, nasıl tereyağlı böyle bir şey işte. Normal ekmek ya. Normal ekmek. Ulan yine yanlış yere yürümüşüz. <laughs> yine yanlış yere yürü Ters yürümüşüz. Her seferinde ters yürüyoruz. Daha demin doğru yere yürüyormuşuz Şimdi ters yürüyoruz. Allah'ım bir de bir, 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 iki, bir buçuk kilometre falan yürüdük herhalde rahat. Bir buçuk kilometre falan yine ters yürümüşüz. Allah'ım saat yedi buçuk arasında hiçbir yer açık değil. Geçeceğiz. Bir türlü yapacağız bu işi. Yapacağız, yapacağız. İnternetimiz olmadığı için nerede olduğumuzu da anlamadık. Millete soruyoruz yolda otobüs durağında. Kimse bize cevap bile vermiyor. Bize dedik kendimiz buluruz yani dedik yani. Gelmişiz kendimiz sonuçta buluruz dedik ve bulamadık. Sonrasında bunların tuktuk tuk dediği üç tekerlekli taksimsi ya yani tuktuk dedikleri bir şey var. Adamla pazarlığa girdik. Adam 400 dedi. Fazla bile olsa 200 verdik. Ufak bir pazarlıkla yola çıktık. Valla indik tuttuktan valla dayıyla güzel bir pazarlık oldu. Dayı bizi bir yere getir de bilmiyorum inşallah bu ha, Grand Palace yazıyormuş bakın bak. Böyle bir yer nehir çok temiz gördüğünüz gibi. Bereket akıyor, bereket okuyor, bereket. Şimdi bu Grand Palace'a gideceğiz. Hadi hadi, hadi bakalım. Name only. Ten, 10. 10 a.m. Open. Ten a.m. Uh -huh. Open. Eight thirty. Uh eight thirty. Uh, 30 today holiday Buddha day. Buddha day. Thai way. Uh -huh. Can wait about maybe two hours. Ah, uh -huh. uh -huh. okay. You go now. Okay over there. Uh, leave it. You know river. Uh, Saturday. Uh, yes. Yes. Water market. What uh food? -huh water market uh, floating you know, market yeah by uh, boat ha uh, uh, chips and chips and <laughs> market yeah we know we know loyen Bad wat pak nam ha uh -huh. wat arun yeah Buy boat one hour and a half and come back here early morning water market food anything food. yeah we know we know yeah are you been there Huh? are you been yeah water market what water market uh, uh, two years ago oh two years ago yeah two years ago uh, you know uh, uh COVID, COVID. Ah. So yeah. many people yeah. You walk half hour bus station. Yeah. Đi à. tuk à. Ten baht, 10 baht twenty. à. Ah. Right. 20 no, no. No, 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 ah. no <laughs> o da demin herifler de kandırmaya çalışıyordu bir nevi. Ben seni götüreyim, ben seni şey yapayım falan filan diye. O diyor ya gideceğiz diyor. O Yo, yok diyor, ben yok diyorum o gideceğiz diyor. 10 diyor, 10 diyor, 10 diyor. 10 dediğinde tam 10 lira yapıyor. Gerek yok kral, gerek yok dedim. O sonra bana dedi, fakü dedi bana. Orası şuna bak. <laughs> fakü dedi, makü dedi. Orası adı ya. <laughs> o küfretti, küfretti bindi arabasına gitti. Ben dedi ordudanım dedi. Seni şikayet edeceğim dedi. Gideceksin Tayland'dan dedi. Ben dedim Tayland. <laughs> ben daha yeni geldim diyorum. Daha nereye gidiyorum? Dedi ben ordudanım dedi. Bak seni şimdi şikayet etmeye gidiyorum dedi. Şikayet edeceğim seni Tayland'dan göndereceğim dedi. Allah'ım Allah'ım gönderirsen selam olsun. <gülüyor> <gülüyor> Bakın Grand Palace'ın da açılmasına vardı. Normalde 8.30'da açılıyordu. Biz 8 gibi gittik. Dedik ki yarım saat bir önünde bekleyelim. Açılmasını bekleyelim. Ufak da dinlenmiş oluruz diye. 8'de biz kapıda bekliyorduk. Sonra bu lavuk yanımıza geldi. Bu adam bize diyor ki burası saat 10.30'da, 12'de, 11'de, 10'da açılıyor. Böyle saçma sapan zamanlar söylüyor. Bir dediği de bir dediğini tutmuyor yani açılma zamanı olarak. Son dedik burası niye 10.30'da açılıyor? Adam dedi yok dua edecekler falan filan sarayda kralın bir şeyleri var bilmem ne bir şeyler. Öyleyse bir şeyler sallıyor adam bize. Sonra diyor siz boş Grand Palası açılınca gelirsiniz diyor. Siz başka yere gidin diyor. Burası bu saatlerde açılmaz diyor. Bize diyoruz ki Lavoa diyor gideceğiz yani bekleyeceğiz yani. Açılana kadar bekleyeceğiz yani en kötü. Yani sen dedin diye biz başka yere gitmeyeceğiz yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum adam. Son diyor gidin falan filan. Bir tane tuktukçu geldi sonra. Diyor bunları şuraya götürsene falan filan açılacağına var diyor. Nasıl bir tezgahsa Ben de adama dedim ki bilmeyeceğiz. Adam bana geldi fuck you dedi sonra. Dedi yanımda Berk abi var. Berk abi diyor, sen iyi bir insansın diyor falan filan diyor Berk abi. Sen diyor fuck you diyor. Ya dedim bir dayı diyorum. Türkçe Yani Türkçe konuşuyorum adamla da. Adam bana Taylandça bir şeyler söylüyor. Ben adamı Türkçe konuşuyorum. Yani ortak bir dilimiz yok. Sadece adamın ettiği küfürler ortak. Sonra dedi ben dedi ordudanım. Seni bu ülkeden attıracağım dedi. Burada bekle dedi. Dedim attırmazsan en hadi bunu da Türkçe dedim tabii, o yüzden anlaşamadık ama bana gelmiş ülkeni anlatacağım diyor ordudanım diyor bekle dedi gideceğim dedi vallahi ben bizlerim hala fakü fakü diyor arkamdan bağırıyor benim bak dedim seni çok para yaparım çocuk neyse sonrasında baktık adam gitti dolaştı şöyle bir adamla birlikte arkaya gittiler çay içiyorlar sigara içiyorlar çay sigara yaptılar arkamızda adamların yaptığı full tezgah yani dediği gibi de bir şey yokmuş 8:30'da açılıyormuş. tane yani şeker kamışı suyu aldı. Bu şeker kamışını şey yapıyor yani. adamı dedim, onu gösterecektim adam direkt hazır verdi böyle sıkmış daha önceden. Bir şey de diyemedik. Şimdi onu içeceğiz. Buyurun arkadaşlar. Normalde bunlar daha güzel oluyor. Bu güzel değil. Ama ferahlattı yani. Buz gibi lan. Bu Allah aşkına hava 40-45 derece şu an yanıyor. Ama ferahlatıyor yani. Ama tadı çok güzel değil. Normalde bu daha şekerli oluyor. Bu da hazır mı satmış? Ne yapmış? Bir şey yapmış da. Yani idare eder işte. Yatan buda diye bir şey varmış. Oraya gireceğiz mi girmeyeceğiz mi bilmiyorum. Oraya gidince karar vereceğiz. O oh, what, bu yatan Buda'ya paramız etmedi. Daha doğrusu kredi kartı geçmiyor zaten çok da paramız yok 24 saat kalacağımız için. O yüzden biz de giremedik. <laughs> Buraya fotoğrafını koyayım. Ya böyle yatan bir tane Buda işte. Bu da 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 yani. Şimdi de şuradan hemen karşıya doğru feribota geçeceğiz. 5 baht diyor 5 lira. Hatta buçuk falan. Şimdi bununla karşıya geçeceğiz. Şimdi bilet almaya falan bakacağız şimdi dur bakalım. Vatpu'ya da geldik. Aha bak burada yukarıda. Vatpu'ya <laughs> da para olmadığından giremiyoruz. Sıkıntı yok ama göreceğimizi gördük. Zaten içinde en fazla bu da vardır yani. Bu da bu da bu da bu da. Göre göre çok kötü kokuyor lan. Şimdi bir daha karşıya geçiyoruz. Göstermeye başladı bize. Nem etki gösteriyor. Ter, ter direkt gözüme giriyor. Gözüm yanıyor. Bak şehir manzarası. Bir tane mango aldık. Mango'nun tadı aşırı derece güzel. Türk eski Mangola gibi falan değil. Onun numara çok güzel bir şey gibi, jeribon gibi. Şimdi ise bu Fat da karşıya geçtik. Şimdi Jim Thompson diye güzel bir yere gidiyoruz. Umarım kart geçiyordur. Umarım paramız yeter. Paramız yetmiyor çünkü. <laughs> çünkü çok güzel bir yer. Japon balıkları falan var. Böyle güzel eski bina böyle bir tane adamın yaptığı bina. İnşallah oraya girebileceğiz. Abi bir saçları görüyor musun He? veri veri hat Taylan. Veri veri hat. Lucky Buddha. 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 Lucky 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 Buddha. รักกีบุญดารักกีบุญดารักกีบุญดายูลูกติ่งฟรีรักกีบุญดาโตฟรีลูกติ่งฟรีโนบายโนบายโทรทิ้งโนยูลูกติ่งฟรียูลูกติ่งที่มีรักกีบุญดารักกีบุญดาโอเคโอเคโอเคโอเค I want to call ตัวตัวอยู่ I take care you you looking free you no no buy no buy โทรทิ้ง Eyvallah, sağ olasın. Amazing Thailand. Taylan. Yeah. <laughs> ee. Ne dedi? Allah büyük krala. <laughs> <laughs> ee, <laughs> Sao Chin Cha. He, Sao Kaza yapma da. Bu yakışıklı abimiz bize lak lak luk luk falan derken Lucky Buda demeye çalışıyormuş. Lucky Buda diye bunların bir tane tapınağı varmış. Kuytu köşede bir yerde yani. O kadar gereksiz bir yerde yani yol arası bir yerlerden getirdi bizi. Lucky Buda diye bir tane tapınağa getirdi. Diyor bedava bedava diyor. Benden diyor siz gezin diyor. Sonra ben sizi burada bekliyorum. Dedik kesin bir üçkağıtçılık olacak dedik ya. Yani bedavaya kim kimi niye gezdirsin ki? Buda'yı bizi dua, dua ettirmeye getirdi de. Hadi hayırlısı yani bedava bedava diyor. Bedava olmayacak bu iş yani. İnşallah bedavaya getir, dua ettir diyor. Okay, I bet you. Okay, okay, thank you. Dua ettirmeye mi getirdin? Vallahi ben gitgide eşkilleniyorum. <laughs> Yani tapınağa götürdü. Şimdi de bize gitti su ısmarladı. Hayırlısı valla yani sonu güzel bitsin inşallah. Şimdi inşallah gitmek istediğimiz yere götürecek abim bizi. Bir poplu çıkmasın içinden. Dayıdan bir kurtulamadık ya dayı diyor. Benim için kupon alıyorum ben diyor. Daha demin bir tane koyunca ile götürdüm. He Bedava gaz mı alıyorsun? Evet. He bizi bunları götürmesinin sebebi? bedavaya gaz alıyormuş sonradan. Benzin alıyormuş. Ondan dolayı bizi bunlara götürüyormuş. Bize benim için bakar mısınız dedi. Bize bakıyoruz. Eyvallah abi. Su da aldı bize. Vallahi canlı yerim. Abi bizi gezdire gezdire bir hal etti. Adama diyorum ki sadece bizi gitmek istediğimiz yere götür. Biz o müzeyi gezmeye gidiyoruz. Adam bize şehir turu attırdı. Tüm Bangkok'un içerisinde tuktukla gezdik. En az 1-1-2 saat. 2 saat değil de yani 1 saate da en azından. Adam bizi meğersem gittiğimiz yerlerden para alıyormuş. Bizi her gezdirdiği yerden bu kuponlardan alıyormuş. Böylece adam benzin alıyormuş. Bizi o yüzden bedavaya gezdiriyormuş. Ama harbiden de bedava gezdiriyormuş. Tayland'da Allah'ın bir tane Türkçüsü bizim üzerimizden para kazandı. Neyse hakkı helal olsun ya. O kadar gezleri sonuçta. 1 saat tur attırdım. Biz daha demin bir tane ne dedim bu? Ne şey Bir tane kuyumcu gibi şey götürüyorum ama üst düzey kuyucu yani inanılmaz bir kuyumcu. Ne? Aha bir yere daha gidiyoruz. Allahım büyük mevkia Üst düzey kuyumcu Öndeki arabaların gördük. İçeri sordu ne? 10 dakika durun Ben dedi gaz kazanacağım dedi. O yüzden durdu. Allahım içeride bir yüzükler var, bir şeyler var. En düşük fiyat 100 bindi. TL. Bir de. Bir tane gördüm, bir buçuk milyonluk vardı, onu mu alacağız diyendim. Yani? Kulaşa şu bildiğimiz araba bak, alacağımız şeye bak, gözünü seveyim. Ama öndeki arabalar çok güzeldi ama. Adam bizi bir tane mücevher... Adam bizi bir tane mücevheratçı, mücevheratçı, mücevher atçı. Anladınız. Bizi onu götürdü. Lan biz niye mücevheratçıya gidiyoruz? İki tane erkek. Adam yüzük müzik bilmem ne. O öyle bir yere getirdi bizi. Bir götür. Biz dedik yani gerek yok yani dedik. Yani gideceğimiz yere götür falan diyoruz adamı. Adam böyle gitti biriyle konuştu. Geldi sonra tamam dedi. Devam etti. Dedik herhalde artık gideceğiz gitmek istediğimiz yere. Başka bir tane mücevheratçıya götürdü. Mücevheratçıya. Dedik adamı bari kalbini kırmayalım. ikinciye götürüyor. Bari girelim bir gezelim. 10-15 dakika bir gezelim. Adamın bari dileği olsun. Bir para kazansın diye. Girdik biz de. En sonunda bir saatlik yolculuk sonrasında Jim Samsun'un evine bizi sonunda bıraktı. bir de, de video çekmeme izin verdiler. Tam olarak onu anlamadım. Yani kamerayı kaldırıyorum ama kadın benim kameramı indiriyordu. Böyle acayip saçma sapan yani video çekmeme. Hayır direkt yani herhangi bir yerin de videosunu çekmeme izin vermedi. Gizli gizli çekim yaptım e e Allah'ın evinde. Bir de içeride illaki bir tane tur rehberiyle gezmek gerekiyormuş. Bize de o kadın denk geldi. Kaldırıyor indiriyor. kaldırıyor indiriyor. Kaldırıyorum indiriyor. Kamerayı yani normal fotoğraf çekebilirsiniz diyor. Kamerayı kaldırıyorum yine böyle bana ters ters bakıyordu. Evin duvarlarını kemireceğim sanki ben kamera açıkken. Evden çıktıktan sonra özellikle ben kendimi o kadar kötü hissediyordum ki yani sanki böyle yani ölsem daha iyi gibi hissediyordum yani. O kadar sıcak vurmuş, yorgunluk vurmuş. Her şey bir anda geldi böyle. Çok kötü bir haldeydim. Yaklaşık hava en az hissedilen 40-45 dereceydi. Nem inanılmaz derecede yüksek ve üstü üstlük açız yani. Sabah en en son sabah o 6'da 7'de yediğimiz o bir tane şeyle duruyoruz yani. En yakın bir yerde alışveriş merkezi buldum. Dedim alışveriş merkezine bir yemek katı vardır, bir şeyler vardır diye bir alışveriş merkezine gidelim dedik. En yukarı kata bir tane yemek katı yapmışlar ama her şey Tayland yemeği. Acayip acayip yemekler, tatlar. Acayip de kötü kokuyor tamamen yani. Tüm kat kötü kokuyor. Yani kokusu bile, katın kokusu bile yani beni rahatsız ediyordu. Hoşuna giden insanlar vardır. Beni rahatsız ediyordu. Özellikle zaten uzak doğunun yemekleri beni zaten rahatsız ediyor. Yani hoşuma kokusu bile, görüntüsü bile hoşuma gitmiyor yani. Sonra Berkay abi yemek almaya gidecekti. En azından ben yerim dedi. Gitti bir yemek almaya falan filan. Ben de kafamı ya masaya bir koydum. 15 dakika bir uyudum. Kafeye bir kaldırdım. Berkay abi geldi. Meğersem kredi kartı geçmiyormuş. Yani tüm katta, tüm kattaki tüm yemeklerde kredi kartı geçmiyormuş. Böyle bir prensip anlaşma yapmışlar kendilerince. Orada da yemek yemedik. Her zamanın her yerde en kurtarıcı yemeği olan McDonald's Burger King tarzı bir yer bulalım dedik. Bir tane McDonald's bulduk. McDonald's'a gittik. Oturduk dinlendik. Kimse bize bir şey de diyemedi. Mis gibi oturduk. Kafayı koydum. 2 saat 3 saat en az orada kendime geldim. Bir dinlendim bir kendime geldim. Bu uyandım kafayı bir açtım. Vallahi insan kendine geldi yani. O zaman anladım ben ne yapacağımı nerede oldu. Kafamı oradan topladım yani. Her şeyin toplanma anı orasıydı. Vallahi o kadar yorgunum ki anlatamam yani harbiden yorgunum. Şimdi de yola koyulduk havalimanına doğru yola çıkıyoruz. Yeter bu kadar da Bangkok yani 24 saat anca bu kadar oluyor. Şimdi bir elimizi yüzümüzü yıkayalım tuvalette. Ondan sonra yola devam. Böyle. Bayır domuzu gibi oldu. Şu Halim'e. Sağdan da gider, soldan da gider. Nereden gidelim? Düz gidelim. Su yok, acı var. Her şey var, ter var. Bunlar ne? Allah'ım beni kurtar Rabbim. Şu metroya bir ulaşabilirsem. Allah'ım ne olur. Halim'e bak Halim'e. Bir tane eczaneye girdim. Yani su var mıdır diye baktım. Yoktu dedim, suyunuz var mı? Ben dedi, bekle dedi bir saniye dedi. Bir tane su getirdi. Dedim amaç dedi. Hediye bu senin için de Dedim teşekkür ederim kolay gelsin dedim. Allah iyilik kazanacak, iyilik kazanacak. Şimdi Seven Eleven'a girdim su olmak için. Yalnız bu mahallede pek hoş karşılamadık sanki fark ettim mi? Arkadaşlar bir ters bakışlar bizim üstümüzde. Ters bakışlar bizim üstümüze. Ama güzel bir mahalle yani ben beğenmiştim o seki. Böyle bir yer işte. Nasıl? Nasıl? Arkamda bir masajı var. Nasıl yani? Bizim Salih abiyle Mecidiyeköy'de gittiğimiz 100 milyona mutlu. Masaj salonu var masaj salonu. Yapıyorlar. Kafa masajı yapıyorlar. Ayak masajı yapıyorlar. Her şeyi yapıyorlar. Maşallah. Allah masajlarımıza zeval vermesin. Daha demin masajlar geldi. Tam videoyu kapattı masajlar geldi. İşte kapatmasa indi içeri çıkıyor amına. Dedi işte masaj falan filan. Ahlaksız bir teklif aldım. Ve bu ahlaksız. teklife gittim. İcabet et. Yereğini yap. Şaka şaka hiçbir şey olmadı. Şimdi hala metroya devam ediyoruz. Metroya yürümeye devam ediyoruz. Bu avdolar ne yapıyor anlamadım. Metroyu bulacağız diye o dandik mahallede 2-3 kişiye sorduk. Hepsi yanlış yer tarif etti. Yani biri diyor sağ git, biri diyor sola git. Ama benim düz gitmem gerekiyor. Öyle düşün yani. Biri diyor buraya git, bir, bir kilometre yürü dedi bir tanesi. En son bir tane adam çevirdim. Dedim abi dedim ne olursun dedim gideceğiz dedim. Dedi şuradan yürü dedi. Yürüdük 5 dakika sonra sağ döndük tık diye orada o metroya vardı. Metroya geldik. Metroda da böyle almıyoruz tabi. Böyle aldıktan sonra bu su var bana mı? kişi 80 okey diyorsunuz. Sonra bunun 100 bahtını buraya atıyorsunuz. Hop gidense. Allah'ım çok yorgunum. <laughs> İkisini veriyor. Sonra bir tane de resim kesiyor. Ha pardon. Para para atmış. Alıyoruz. Thank you, thank you. Bye bye. Evet, Bangkok'tan da geldik havalimanına. Artık 24 saatin sonuna geldik. Sabah 4'te geldik. Şu an sabah saat 6. 7 gibi falan oldu akşam vakti. Bangkok bizim için bitti. Paramızın yettiği kadar yapabildik. Kredi kartını geçtiği yerlere kadar geçebildik. Yapabileceğimiz bu kadardı. Güzel bir 24 saat geçirmeye çalıştık. Uzun zamandır da YouTube'a video çekmediğim için küçük küçük aksilikler oldu. Yani bazen çekmeyi unuttum. Bazen onu unuttum, bunu unuttum. Onu yapamadım, bunu yapamadım. Bundan sonra daha güzel videolar gelmeye devam edecek. Haftaya yine aynı gün, aynı saatte. Bundan sonra her hafta aynı saatte videolar gelmeye devam edecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenleriniz ilk video olduğu için çok önemli. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Şu olmuş, bu olmuş, şu olmamış, bu olmamış. Belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.